Sevgili izleyiciler, her 8 kadından birinde ortaya çıkıyor meme kanseri. Kadınlarda en çok görülen ve tarama programlarıyla da erken teşhisin mümkün olduğu bir kanser tipi. Kadın sağlığı konusunda önemli olan bu konu hakkında bilgiler alacağız. Tedavisine de değinmeye çalışacağız vaktimiz el verdiğince sevgili izleyiciler. Başkent Üniversitesi Tıp Fakültesi Tıbbi Onkoloji Bilim Dalı Öğretim Üyesi Profesör Doktor Arzu Oğuz bizlerle olacak. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Bu önemli konuyu sizinle gündemimize getirdik. Hocam yanılmıyorum değil mi? Her 8 kadından birinde ortaya çıkıyor meme kanseri.
Evet Özgüncüm, yani sayı olarak hani büyük geliyor olabilir ama meme kanseri zaten baktığımız zaman kadınlarda en sık gördüğümüz kanser.
Evet.
Hemen şu bilgiyi geçeyim. Erkeklerde meme kanseri olmaz mı? Olur ama oran çok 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 düşüktür kadınlarla karşılaştırdığımızda. Kadınlarda en sık görülen kanser, evet 8 kadından birinde görülme ihtimali var, evet. Ama güzel tarafları var, söyledin. Hem erken teşhis edilebilir bir kanser türü, kanser olmadan tespit edebildiğimiz bir tür, artı tedavi konusunda da çok gelişmelerin sağlandığı bir hastalık aslında.
Hastalık ama şunu bilmek çok önemli. Erken teşhis hayat kurtarıyor.
Tabii ki.
Her hastalıkta çok önemli ama kanserlerde değil mi hocam bu konu çok çok daha ön plana çıkmış oluyor.
Tabii ki. Özellikle kanser söz konusu olduğunda erken teşhis edebileceğimiz, keşke her kanser için olsa ama hepsi için mümkün değil. Neden? Çünkü bazı testler olmalı. Bu testler bize o hastalığı erken safhada belki kanser gelişiminden önce tespit etmemize imkan sağlamalı ki biz böylece hastaya kür şansı verelim ya da kanser olmadan tespit edip kansere gidişini engelleyelim.
Önleyelim.
Evet, her kanser için tekrar söylüyorum mümkün değil ama özellikle meme, kolon, rahim ağzı kanserleri için çok önemli bir durum erken teşhis.
Şimdi hangi yaşlarda hocam meme kanseri daha fazla görülüyor? Yani tabii kanser teşhisi aldıktan sonra tıbbi onkoloji de çok önemli bir ayağını oluşturuyor tedavinin. Takiplerde gerek tedavide. En sık karşılaştığınız yaş grubu ne oluyor hocam?
Kanser başlığına baktığımızda genellikle ileri yaş hastalığıdır aslında. Meme kanseri de yine aynı şekilde daha çok ileri yaşlarda görmeyi beklediğimiz bir kanser türü, ileri yaş hastalığıdır ama şöyle bir gerçek var ki her yaşta, yani 18 yaş üstünde her yaşta görebilir miyiz? Evet, görebiliriz. Özellikle genetik, ailevi yatkınlığı olan grupta biraz daha erken yaşta olabilir.
Olabilir. Yani aslında Sadece yaşlı hastalığı diye düşünmemek.
Değil, değil, evet. Yani takiplerde kalmanın önemi bu zaten.
Hocam neden oluyor peki meme kanseri? Bunu konuşalım.
Konuşalım. Bir %15'lik, %10-15'lik kısım var ki genetik yatkınlık var. Yani ailevi sendromların içerisinde yer alan meme kanseri vakaları var.
Evet.
Yani burada genetik yatkınlık, ailede mevcut olan mutasyonlar dolayısıyla, iletim, kalıtım dolayısıyla vakalarda meme kanseri gelişme riski artabiliyor. Bir %10-15'lik kısım budur.
Öyle mi? Yani bir kişide bile ailede olması hocam, yakın akrabalarda olması bu risk demek midir?
Onu şöyle sınıflıyoruz. Özellikle ailede bir kişiyi söylüyorsak bir tane erkek meme kanseri varsa ailevi meme kanseri, daha doğrusu mutasyon varlığını düşündürtür bize.
Önemli.
Aynı taraftan, yani anne ya da baba tarafından iki tane meme kanseri, bir meme kanseri, bir over kanseri birlikteliği varsa, ailede birden fazla bir mutasyonu düşündürecek farklı tip kanserlerin bir aradalığı varsa, ailede özellikle de 35 yaşından daha erken tanı almış meme kanseri ya da over kanseri, yumurtalık kanseri tanısı olan vaka varsa öyle aileleri biz zaten direkt genetik değerlendirmeye, genetik bölümüne yönlendiriyoruz ki pedigrileri, yani aile ağaçları çıkarılabilsin ve mutasyon varlığı ortaya konursa da o hastaların hem hastanın kendisindeki farklı tümörlerin ortaya çıkışı için takiplerimiz değişiyor. Bazı profilaksi dediğimiz engelleyici tedavilerimiz olabiliyor. Artı ailenin geri kalanı için de nasıl takipte kalalım, hangi aşamalarda dikkat edelim, belki onlara da profilaksi önerebiliriz.
Evet. Neler yapalım?
Bu konuda uyarılarda bulunuyoruz.
Genetik testler burada çok önemli değil mi hocam?
Çok önemli, evet. Ama her vaka için değil, özellikle altını çizeyim.
Herkes için değil. Siz özellikle herhalde yönlendiriyorsunuz bu açıdan.
Tabii ki biz zaten vakaları sorguluyoruz. Hem aile özgeçmişlerini sorguluyoruz, soy geçmişlerini sorguluyoruz. Hem vakanın daha öncesinde bir kanser öyküsü var mı onu sorguluyoruz. Buna göre biz zaten yönlendirmeleri mutlaka yapıyoruz ailelerde.
Aile geçmişi önemli dedik.
Evet.
Başka neler var hocam?
Onun dışındaki sebeplere geldiğimizde net olarak hani şu nedenle diyebileceğim sebepten daha ziyade aslında bazı risk faktörleri var. Onları saymam gerekir. Kimlerde daha fazla görme ihtimalimiz artıyor?
Hı hı.
İşte bu hormona daha fazla maruz kalan kişilerde erken menarş, yani ilk adet yaşının 12 yaşından önce olması, geç menopoz 55 yaşından daha sonra menopoza giren kişiler, hiç doğum yapmamış olmak, ilk doğumunu geç yaşta yapmış olmak, emzirmemiş olmak, bunların hepsi risk faktörleri aslında.
Hı hı. Bu da bir risk.
Ya da daha önce meme bölgesine radyoterapi almış olmak, bu da riski artıran faktörlerden bir tanesi.
Bu diğer meme için belki. Değil mi hocam?
Evet, aynen öyle.
Riski artırıyor.
Yok, hayır.
Her iki memede de.
Başka bir sebeple atıyorum lenfoma öyküsü vardı, radyoterapi almıştı.
Ha, başka bir sebeple alabilir. Hmm.
O bölgede gelişme riski artıyor. Tabii ki sigara kullanımı, tabii ki obezite riski artıran faktörler arasında.
Bunları da biz zaten her vakada sorguluyoruz.
Şimdi bazı riskler var, kontrol edebileceğimiz riskler.
Evet.
Bazı riskler var, işte genetiğimizi değiştiremiyoruz hocam.
Mesela ileri yaş bir risk faktörü aslında.
Öyle değil mi?
Evet, ileri yaş bir risk
İleri yaş dediğiniz hocam 65 yaş üzeri mi oluyor?
gibi düşünebiliriz.
Gibi.
Hı hı.
Ama değiştirebileceğimiz risk faktörleri açısından en azından kontrol altına alabiliriz bir kilomuzu, belki sigara kullanımını, alkol kullanımı, en azından bunları.
Tabii. Sigara içimi, sigara alkol kullanımı, kilo kontrolü, evet oldukça. Artı taramalara gitmek, artı aile öyküsüne hakim olup o konuda takiplerde olmak önemli.
Evet. Çünkü 8 kadından biri diyoruz.
Evet.
Yani gerçekten kadınlarda en sık görülen, en çok görülen kanser.
Hı hı.
Neden erken teşhis edilebiliyorken erken teşhis edilmesin? Hocam burada tarama programları ön plana çıkıyor dedik.
Tabii.
Şimdi kafalar burada biraz karışıyor aslında.
Hı hı.
Çünkü tabii kendi kendine muayene de çok önemli muhakkak. Kişinin kendisini tanıması, muayene etmesi. Ama burada tarama programları da çok hayati.
Hı hı.
Hangi yaşta başlayalım?
Şimdi bahsettin aslında bir kişinin kendi kendine meme muayenesi ve aslında klinik meme muayenesine gideceği bir dönem var. Ama toplumda 40 yaşın üstünde her kadın için mamografi taraması, özellikle altını çizerek söylüyorum.
40 yaş ve üzeri.
Evet, 40 yaş ve üzerinde mamografi taraması mutlaka gidilmesi, takip edilmesi gereken tarama programı. Tekrar söylüyorum, riskli grup değil, işte şüphelenilen kişi değil, toplum.
Herkes.
Evet, 40 yaş üstü her kadın için geçerli.
Kadın.
Bu diğer kısmına gelince 25 yaşından itibaren kendi kendine meme muayenesi ne zaman? Her ayın belli günü. Böylece menstrüel düzenimize göre, yani adet düzenine göre meme dokusu da kabaca benzer oluyor. Her ayın belli bir gününde kişinin kendi kendine yapacağı meme muayenesi hem meme dokusunu tanımasını sağlıyor ve böylece meme dokusunda ortaya çıkan bir değişiklik durumunda doktora gitmesini kolaylaştırıyor. Onun dışında 30-35 yaşından itibaren klinik meme muayenesi mutlaka öneriyoruz, yılda bir kere.
Hı hı, hı hı.
Genel cerrahinin takibinde olmayı öneriyoruz. Böylece şüpheli lezyon tespiti durumunda takibe girebiliyor bu vakalar. Bu konuştuklarımızın içinde tabii ki ailevi kastettiğimiz meme SA'lar, meme SA aileleri dahil değil. Onlardaki takipler farklı. 40 yaşından itibaren de dediğim gibi mamografi taraması, mamografide tespit edilecek herhangi bir şüpheli durumda da zaten yönlendirme yapılıyor.
Evet. Yapılıyor. Ailede varsa tabii biraz daha belki erken yaşlara çekiliyor değil mi hocam?
Tabii biz orada indeks vakayı bulup, yani ailedeki en erken yaşta vaka almış. Mesela bir aile düşünelim, 35 yaşında meme kanseri vakası var.
Evet.
İşte 37 yaşında bir over SA vakası var, yumurtalık kanseri tanısı var ailede. O zaman diyoruz ki 35 yaşını baz alarak 5 ila 10 yıl öncesinde, yani 25-30'lu yaşlarda ailede geri kalan Bayanların mutlaka, kadınların mutlaka takipte olmalarını öneriyoruz. Hatta gerekirse bu hastalara sadece mamografiyle değil, meme MR'a kadar gidebilen takipler oluyor.
Yani genç yaşta da mamografi gündeme gelebilir.
Gelebilir ama o grupta, evet, o grupta meme dokusu biraz daha yoğun, biraz daha yorumlaması zor bir doku olduğu için o grupta meme MR bile söz konusu olabilir.
Seçili hastalarda. Yine burada kişiye özgü bir aslında değerlendirme yapıyorsunuz.
Ultrasonun yanı sıra değerlendirme yapılıyor. Zaten o grup genel cerrahide takipte kalıyor.
Herhalde hastalarınız da böyle durumlarda soruyordur eminim. İşte akrabaları için, çocukları için, değil mi hocam, özellikle kardeşler için?
Tabii ki mutlaka. Çocukları için, kardeşler için, anne baba için mutlaka soruyorlar.
Ve bu riskin olduğunu da aslında aklımızda bulundurmak ve taramalarımızı önemsemek gerekiyor.
Tabii, tabii.
Ama şöyle bir şey var ki hocam, değil mi, yanılmıyorum. Hiç bu risk faktörlerini taşımıyor da olsak meme kanseriyle karşı karşıya kalabiliriz.
Tabii ki. Evet, biraz önce zaten hani sebepleri nedir, risk faktörleri nedir diye konuşurken o yüzden söyledim. Hani direkt sebep olarak söyleyebileceğim, evet bunlar, bunlar, bunlar varsa net olarak meme kanseri olunuyor ya da bunlar yoksa net olarak meme kanseri olunmuyor gibi bir yorum asla doğru değil. Bu dediğim risk faktörleri olup meme kanserine yakalanmamış vakalar tabii ki var. Ama bunların hiçbiri olmadığı halde meme kanserine yakalanan hastalarda olabilir.
Şimdi erken teşhis neden önemli? Aslında bunu da tekrar tekrar vurgulamak lazım herhalde hocam. Çünkü biliyorum ki erken teşhisle tamamen tedavinin şekli, seyri değişiyor ama biraz sizden bilgiler alalım bu anlamda.
Hı hı. Erken teşhis dediğimizde kansere gelmeden bizim kanser öncülü lezyon dediğimiz lezyonları tespit ettiğimizde sadece o lezyonların çıkartılmasıyla, yani operasyonla, bazı hastalarda ek olarak koruyucu hap tedavisi ya da radyoterapi ihtiyacımız olabiliyor. Sadece bunlarla biz bu hastalığı kansere gitmeden engellemiş ve kür sağlamış oluyoruz. Bir grup hastada da çok erken evrede, yani evre 1 dediğimiz, evre 1 2 dediğimiz evrelerde tespit edip yine operasyon arkasından hap tedavileri eğer uygunsa o tedavilerle, ışın tedavileriyle devam edebildiğimiz, yine kür sağladığımız, hayatı boyunca bir daha nüks ya da metastaz tespit etmeyecek hastalar tespit edilebiliyor tarama sayesinde.
Hatta kanser, bu gerçekten çok önemli. Kanserleşmeden de en önemlisi değil mi hocam?
Evet, işte premalign dediğimiz kanser öncülü lezyonları tespit edebiliyoruz ve böylece aslında onlar kalsa bir süre sonra, bu süreyi öngörmek çok mümkün olmuyor ama bir süre sonra kanser olarak karşımıza çıkabilecek lezyonlar onlar.
Bu aşamada tamamen tedavi edilebilir mi hocam?
Tabii ki, tabii ki. Ameliyat tabii önlenebilir.
Kanserleşmesi önlenebilir mi?
O lezyon çıkartılıyor. Bir grupta lezyonun çıkartılmasından sonra gerekli olması durumunda ışın ya da hap tedavileriyle devam edebiliyoruz. Hormon baskılayıcı, önleyici tedavilerle devam ediyoruz ve böylece tamamen kür sağlamış oluyoruz.
Burada östrojen önemli bir, değil mi hocam?
Evet, östrojen reseptör, progesteron reseptör varlığı meme kanserlerinin %75 kadarını oluşturan bir grup. Zaten o yüzden dikkat edersen risk faktörlerinde hep östrojene maruziyeti konuştuk.
Hep hormonu konuşuyoruz.
Evet, hormona maruziyeti konuştuk. O yüzden diyorum hani uygun vakalarda östrojen reseptör pozitifliği olan hormon duyarlı vakalarda Hormon desteği de sağlıyoruz erken teşhis edilmiş premalign lezyonlarda.
Ki hastalık tamamen aslında değil mi?
Kür sağlansın olsun, evet.
Tamamen tedavi olsun.
Evet.
Şimdi tabii tedavide biliyoruz ki aslında tıbbi onkoloji tabii kanser tedavisinde çok önemli bir yere sahip. Meme kanserinde de tabii hocam birçok kez tedavi vermeniz gereken hastalarınız oluyor. Meme kanseri teşhisi alan bir kişi, kadın, tabii erkeklerde de çok az dedik oran ama var, yok değil dedik.
Oran daha az. Tabii.
Meme kanserinde tıbbi onkoloji ne zaman devreye girer? İlaç tedavileri kimler için gündeme gelir? Her hasta için gündeme gelir mi? Çünkü mesela kemoterapi biliyoruz ki pek çok kanserde aslında yer alıyor. Mesela meme kanserinde de yer alıyor mu? Ne zaman yer alıyor?
Şöyle, meme kanserinin teşhis edildikten sonraki kısmını konuşuyoruz. Artık hastadan bir biyopsi aldık ve meme kanseri olduğunu öğrendik.
Evet.
Burada hastaların tümörünün doğasıyla ilişkili olarak biz bazı reseptör çalışmaları yapıyoruz. Tümörünün doğasıyla ilişkili olarak bir grup hasta öncelikle eğer sıçraması yoksa meme kanseri genellikle %80-85 erken evrede, evre 1-2-3 dediğimiz metastaz yapmamış evrede karşımıza çıkar. Bir grup hasta öncelikle opere olup operasyon sonrası bize gelir. Bir grup hasta da bu boyamaları doğası, yani tümörün doğası dolayısıyla önce bize gelir.
Evet.
Biz neoadjuvan dediğimiz ameliyat öncesi tedavimizi veririz. Ondan sonrasında operasyona veririz. Ama her ikisinde de tümörün evresi, doğası, o bahsettiğim boyamalar, hastanın yaşı, yandaş hastalıkları, kalp, işte böbrek, karaciğer hastalıkları gibi bütün faktörleri biz üst üste koyarak bazı hastalarda kemoterapi evresiyle ilişkili olarak, bazı hastalarda özellikle de erken evre ve hormon duyarlıysa sadece hormon tedavisiyle gidebiliyoruz.
Hı hı, hı hı.
Ama kemoterapi meme kanserinde var mı? Evet, var. Evresiyle ilişkili olarak kemoterapi ameliyat öncesi ya da ameliyat sonrası dönemde bizim ciddi destek aldığımız bir tedavi. Bir kısmı, tedavinin bir kısmı.
Bir kısmı.
Metastatik olan hastalıkta da yine kemoterapi söz konusu ama kemoterapinin yanı sıra ne var? Artık akıllı ilaçlarımız var, hedefe yönelik ilaçlarımız var. Yine onları da kime kullanacağız, nasıl kullanacağız? Tamamen o tümörün doğasıyla ilişkili olarak karar veriyoruz. Mesela hormon tedavisi bir akıllı ilaçtır aslında. Bildiğimiz, öğrendiğimiz ilk hedefli tedavidir aslında. Hormon duyarlı tümörlerde kullanabiliriz. Onun dışında yine hedefli başka ilaçlarımız var. Bunları yine önce ya da sonrasında kemoterapiye eşlik ederek kullanıyoruz hastalarda.
Hedefe yönelik tedavi olarak bildiğimiz aslında yeni tedaviler bunlar değil mi hocam?
Bir kısmı yeni tedaviler, yani çok yeni nasıl söylenir ama hormonoterapiyle karşılaştırdığımızda evet daha yeni tedaviler oluyor ama hormonoterapi de aslında bir hedefli tedavi.
Onlar daha eski tedaviler değil mi?
Hormonoterapiler bayağı uzun süredir 70'lerin sonlarından beri hayatımızda olan tedaviler ama onun dışında da yine bizim işte HER2 pozitifliği durumunda verdiğimiz akıllı ilaçlarımız, monoklonal antikorlarımız, Ağızdan alınabilen bazı ilaçlarımız, bunların hepsi meme kanseri tedavisinde yer alıyor.
Hormon tedaviler. Yer alabiliyor. Dediniz ki daha çok erken evrelerde teşhis ediyoruz.
Evet.
Bu taramalar sayesinde mi oluyor hocam? Yoksa memenin erken teşhis edilebilir bir organ olması, hani bu anlamda o mu ön plana çıkartıyor?
Şöyle, büyük bir kısmı tabii ki taramalar sayesinde. Büyük bir kısmı. Hatta bir kısmını belki de evre 1 bile olmadan biraz önce konuştuğumuz gibi kanser öncülüyken tespit ediyoruz.
Evet, evet hocam. Tespit ediyorsunuz.
Kansere gitmemişken. Onun dışında taramaya gitmemiş bir hasta düşünelim, bir kişi düşünelim. Bir şekilde meme dokusunda gelişen bir asimetri, ele gelen bir kitle, meme başında bir çöküklük, işte meme başından olan bir akıntı, koltuk altında ele gelecek bir kitle. Bu tarz bir şikayet zaten kişinin fark edebileceği bir şey olunca hasta direkt bize tekrar başvuruyor.
Başvurmuş oluyor.
Eğer taramaya gitmemiş bir kadından bahsediyorum ama taramada zaten biz bütün evreleri öne çekiyoruz. Çünkü şüpheli lezyonlar ortaya çıkıyor, takibe giriyor, takipte bir değişiklik olduğunda müdahale etme şansımız oluyor. Onun dışında taramaya gitmemiş bir hasta için de memede tespitin yolları bunlar oluyor.
Bir izleyici sorumuz var Arzu Hocam. Diğer meme de riskli mi diye sormuş. Yani bir memede meme kanseri teşhisi aldıktan sonra tabii tedavi süreci devam ediyor, sıkı kontroller devam ediyor. Diğer memede riskli midir diye sormuş izleyicimiz.
Şöyle, genel anlayış olarak baktığımızda bir kişide bir kanser ortaya çıktığında başka bir kanserin ortaya çıkma riski normal toplumda, popülasyonda olan herhangi bir kişiye göre birazcık daha yükselir. Bu açıdan baktığımızda risk bir miktar artabilir ama onun dışında bazı faktörler var. Mesela tümörün bazı histolojik alt tipleri vardır. O alt tiplerde karşı memede olma riski artar. Faktörlerden bir tanesi budur.
Alt tipiyle mi ilgili?
Evet, tümörün alt tipi, histolojik tipiyle ilgili aslında.
Bu patoloji raporunda yazan değil mi hocam?
Patoloji raporunda çıkan histoloji alt tipiyle alakalı.
Tipiyle.
Bu bir faktör olabilir. Biz zaten böyle bir durumda hastaya bu konuda da bilgiyi veriyoruz. Bazı tümör öncülü lezyonlarda yine karşı memede tekrar etme riski olacağını bildiğimiz için biz zaten tümör olmadığı halde koruyucu hap tedavileri veririz karşı memeyi engellemek adına, engellemeye çalışmak adına. Evet, biz zaten bu konularda hastaya bilgi veriyoruz.
Korumak adına.
Onun dışında kanser tanısı, meme kanseri tanısı almış bir vakada her zaman zaten bahsettiğin gibi taramalarda karşı memede de takipte zaten oluyoruz. Yakın takipte oluyor, evet.
Kalıyorsunuz. Yakın. Yani tedavi süreci de devam etse değil mi hocam?
Tedavi süreci de devam ederken aynı zamanda yine yıllık mamografi taramaları şüpheli görülen lezyonlarda karşı meme için MR'a gitmede devam ediyor.
Patoloji raporu önemli tabii. Yani alt tipini öğreniyorsunuz tümörün, ona göre bir tedavi planlanıyor.
Hı hı.
Meme kanserinde de çok önemli konulardan değil mi Arzu Hocam bu?
Tabii ki. Hem tümör hücresinin tipiyle ilişkili olarak işte duktal karsinom, lobüler karsinom gibi biz ayırırız. Mesela biraz önce bahsettiğim lobüler karsinom alt tipte her iki memede olmaya yatkın olan tip diye bahsettiğim. Artı bir de memede o bahsettiğimiz reseptör boyamaları dolayısıyla da tümörün doğası çok değişiyor. Yani hem tümörün gidişatı değişiyor, hem ilaçlara verdiği yanıtlar değişiyor. Hangi hastaya hangi akıllı ilacı seçeceğimizi de bunlara göre karar veriyoruz zaten. Bu boyamalar dolayısıyla karar veriyoruz.
Son yıllarda tabii yani kanser tedavisiyle ilgili pek çok yenilik, pek çok gelişme, gerek ilaçlarda, işte radyoterapide değil mi hocam?
Evet.
Yani böyle farklı alanlarda farklı yenilikler karşımıza çıkıyor.
Tabii ki, tabii ki.
Burada aslında hedefe yönelik mi? Meme kanserinde bu ilaç tedavisindeki yenilikler daha çok hedefe yönelik ilaçlarda mı gelişti hocam?
Şöyle, aslında kemoterapide de yenilikler devam ediyor bir taraftan. Yani onu yadsıyamayız. Çünkü kemoterapi meme kanserinin önemli tedavilerden bir tanesi. Bir taraftan da hedefli tedavilerin uygulama şekilleri, eskiden bir tane hedefli tedavi kullanıyorken artık ikili blokajlara başladık. İki tane hedefli tedaviyi bir arada kullanıyoruz bir grupta. Bir grup var ki bizim üçlü negatif dediğimiz, orada artık ameliyat öncesi döneme immünoterapiyi ekleyelim çalışmalarının pozitif sonuçlarını toplamaya başladık. Metastatik evrede immünoterapi verelim çalışmaları başladı. Bizim antibody drug konjugat dediğimiz kombine tedavilerimiz var. Onların çalışma sonuçlarının iyi olduğunu artık öğrendik. Yani kemoterapinin yanı sıra hedefli tedaviler, hedefli tedavilerle birleştirilmiş kemoterapi birleşimleri, ikili kombinasyonları, pek çok gelişmeler oldu.
Hı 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 hı. Hocam şimdi tedavinin başarısı tabii ki hastalığın tedaviden sonra da tabii kontroller çok önemli, çok kıymetli hastalarınız için.
Tabii ki, tabii ki.
Siz tabii çok aile gibi oluyorsunuz aslında hastalarınızla değil mi?
Evet. <laughs>
Çok uzun süreç böyle yaşam boyu siz iletişim halinde oluyorsunuz. Tedavinin başarısını biraz da bu süreç etkiliyor diyebilir miyiz? Burada çünkü iletişim çok önemli diye düşünüyorum ben. Hani hangi ilacı kullanacağım, hangi ilaç bana uygun?
Tabii ki.
Eminim hastalarınız aralarında bile konuşuyorlar. Ben bu ilacı kullanıyorum, sen hangi ilacı kullanıyorsun?
Evet.
Aslında burada hep kişiye özel bir tedaviden bahsediyorsunuz hep.
Tabii, tabii.
Bu iletişim de çok önemli diye düşünüyorum.
Kişiselleşsin. Kesinlikle çok haklısın. Çok da güzel bir noktaya değindin. Kişiselleştirilmiş tedavi. Aslında her hastamızın özelinde o hastanın kendi işte hastanın özellikleri, hastalığının özellikleri, bunların hastanın sosyal durumu, psikolojik durumu hepsi dahil ediliyor aslında tedavi sürecine.
Hı hı, hı hı, hı hı.
En önemli faktörlerden bir tanesi ne biliyor musun? Hastanın da tedaviye katılması çok önemli bir şey. Tedaviye uyumu, soru sorması, kafasına takılanları sorması.
Uyumu.
Çünkü öbür türlü arada yanlış anlaşılanlar, eksik kalanlar, Böylece bir başkasından duyduğu, onun için doğru, kendi için yanlışlar oluyor, yorumlamalar oluyor.
Belki, evet, yorumlar.
Bunların hepsinden üstesinden gelebilmek için tabii ki bilimsel kısmı biz anlatıyoruz hastalara. Ama onun dışında da hastaların kafasına takılanları direkt sormaları, yani yansıtma yapmadan yan komşuda böyle yapılmış, bana bu ilaç verilmedi. Hayır, uygun olmadığı için verilmemiştir cümlesi hem hastanın uyumunu sağlar, güvenini arttırır. O yüzden aradaki iletişim gerçekten çok önemli.
Meme kanseri diyoruz ama birçok alt tipi var herhalde hocam, değil mi?
Boyamalarına, histolojisine, evresine baktığımızda evet çok dallanıyor aşağıya doğru.
Böyle dallanıyor.
Bir hastalık grubu diyebiliriz aslında.
Ve her biri içinde farklı bir yol aslında izleniyor diyebiliriz herhalde, değil mi hocam?
Evet, her biri için farklı bir yol. Hastayla ilk konuşmamızda zaten şunu söylüyorum. Eğer o reseptör boyamalarını falan bilmiyorsak, evrelemesini bilmiyorsak önce bunları tamamlayalım. Yoksa ben size bir spektrum anlatmak zorundayım. Onun içinden size özelini veriler netleştiği zaman konuşalım diyorum hastalara.
Seçeceğiz. O patoloji raporlarının çıkması, tamamlanması o yüzden çok önemli.
Evet, aynen öyle. Tamamlanması ve evrelemenin tamamlanmasından sonra konuşuyoruz.
Tedavinin ciddi yan etkileri var mı peki Arzu Hocam? Bunlar eminim sık sorulan sorular size.
Çok, çok sık sorulan sorular. Bilgilendirme yapmadığınız takdirde de tedavinin hastanın devamını bile zorlaştıran bir durum aslında. Yan etkileri olabilir mi? Tabii ki olabilir. Kemoterapinin yan etkileri ayrıdır. Akıllı ilaçların yan etkileri farklıdır.
Hı hı.
Her birini biz zaten hastayla ayrı ayrı konuşuyoruz. Mesela meme kanserinin kemoterapisine bakacak olursak saç dökülmesi olabilir mi? Yüksek ihtimalle olur. Bulantı kusma yaşayabilir miyiz? Olabilir ama bu arada bizim bunlarla baş etme konusunda da çok güçlü ilaçlarımız var artık. Yani o konuda da elimiz çok güçlendi. O yüzden hastalarımız bu gözünüzde canlandırdıkları gibi çok kusacağım, yatak döşek yatacağım. Hayır. Çünkü hep evet, aynen öyle.
Yenilikler herhalde bu anlamda fazla.
Hep şunu da biz göz önünde bulunduruyoruz. Hastanın hayat kalitesini sağlamamız da çok önemli. Biz onlara eşlik ediyoruz tedavi sırasında. Tabii ki yan etkiler olabilir. Halsizlik, yorgunluk gibi, bulantı gibi, bazı hastalarda bulantı, kusma bunlara rağmen olabilir ama her durumda ilettiklerinde biz onlara bir şekilde destek oluyoruz.
Son mesaj ne olur Arzu Hocam? Çok değerli bilgiler aldık. Erken teşhis mümkün diyoruz meme kanserinde 8 kadından birinde ortaya çıkıyor. Belki tedavi süreci yorucu, kolay değil, psikolojik olarak da fizyolojik olarak da. Ama herhalde hastalarınız kaldıkları yerden de sonrasında devam edebiliyorlar hayatlarına, iş yaşantılarına, belki okul yaşantılarına.
Tabii ki, kesinlikle. Kesinlikle. Şimdi önce ilk vereceğim mesaj şu olacak: lütfen tarama programlarına uyalım. Yapmamız gerekeni yapalım ki önlenebilir bir hastalıktan bahsediyoruz çünkü en önemli mesajım bu aslında.
Evet hocam.
Tanı almış hastalar için de şunu söyleyeceğim. Tabii ki hani baktıklarında karanlık bir yol ilk başta gözüküyor. Bizim onkoloji olduğu için ismimiz biraz sevimsiz olabilir ama birlikte pek çok şey başarıyoruz. Normal hayatlarına geri dönüyorlar. Normal hayatlarında kontrollere geçtiklerinde hep aynı şeyi söylüyorum. İlk geldiklerinde ne kadar korkunç gözüküyor olursak olalım, bir süre sonra işler yolunda gittiğinde, ki çok büyük bir grupta yolunda gidiyor işlerimiz. Yolunda gittiğinde kontrollere geçtiğinde onlar da normal hayatlarına dönmüş oluyorlar artık. Doktor hasta uyumu çok önemlidir. O yüzden sorsunlar, anlatsınlar, anlasınlar.
Lütfen çekinmesinler.
Evet, çekinmesinler. En önemlisi de tarama programlarını ihmal etmeyelim.
Arzu Hocam, biz de çok teşekkür ediyoruz. Zaman ayırdınız, bu değerli bilgileri bizlerle paylaştınız.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.